Merhaba değerli arkadaşlar, Eren Hoca ile dört Mevsim Coğrafya dersine hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Eren Coşkun. Arkadaşlar, bu videomuzda sizinle rüzgarlar konusunu göreceğiz. Rüzgarların Türkiye'de en çok nerelerde görüldüğünü, rüzgarların Türkiye'de oluşturduğu aşınım ve birikim şekillerinin neler olduğuna bakacağız. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Şimdi rüzgarların oluşturduğu yer şekillerine bakacak olursak, önce rüzgarın aşındırma ve taşıma gücünü bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru akan yatay yönlü hava akımlarına verilen isimdir. Rüzgarın yer şekillerini aşındırma gücüne korozyon, taşıma gücüne ise deflasyon ismi verilmektedir. Hatta bunun sonucunda yeryüzünde yer yer deflasyon çukurları, yani aşındırmaya bağlı çukurlar meydana getirebilir. Ama şuna bir bakın arkadaşlar, rüzgar yeryüzünde büyük iri kayaları mı oynatır yoksa daha çok ufak minik toz ve çakıl taşlarını mı? Toz ve çakıl taşlarını, değil mi? Yani rüzgar kumun, ince toprağın olduğu yeri sever. Yani dünyada en çok kurak ve yarı kurak bölgeler, yani çöllerin bulunduğu yerleri sever. İşte buradan hareket edeceksek arkadaşlar, rüzgarların bulunduğu yerlerde ayrışma türü olarak fiziksel ayrışma görülür. Çünkü çöllerde, hani çölleri sever demiştik ya, çünkü çöllerde, özellikle çöllerde gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Bak, ayrışma üçe ayrılıyordu. Daha önce de size karstik şekillerde değinmiştim, söylemiştim. Ayrışma üçe ayrılır. Fiziksel, kimyasal ve biyolojik ayrışma. Biyolojik ayrışma, canlıların yaptığı ayrışma, bunu siliyorum. Kimyasal ayrışma, suyun eriterek yaptığı ayrışmadır. Bunu da siliyorum çünkü kurak ve yarı kurak bölgede su yok. Fiziksel ayrışma ise gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının ortaya çıkardığı bir ayrışma türüdür. Gece, gündüz, gece kayalar ne olur? Çok soğuk olur ve büzüşür. Gündüz ise sıcaklık artar ve kayalar genleşir. Gece büzüşür, gündüz genleşir. Büzüştü, genleşti. Bu hareket böyle binlerce yıl boyunca devam ederse kaya ne yapar? Bu strese, bu tansiyona dayanamaz ve çatlar, çatlar ve gittikçe ufalanır. Size güzel bir örnek vereyim. Mesela Hepimizin neredeyse başına gelmiştir. Sıcak suyu, çaydanlıktaki sıcak suyu soğuk bardağa birden döktüğümüzde ne oluyor arkadaşlar? Bardak birden çatlıyor değil mi? İşte kayalar da aynı mantıkla gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkına bağlı olarak çatlıyorlar. Peki arkadaşlar, devam edecek olursak bir yerde rüzgarın etkili olabilmesi için hangi koşullar gereklidir? Onlardan bir bahsedelim. Bir kere rüzgarın hızı doğrudan doğruya etkilidir. Eğer rüzgar güçlü ve hızlı esiyorsa orada rüzgar çok güzel şekiller meydana getirebilir. Çöller de bunun en güzel örneğidir. Peki rüzgarın taşıdığı toprağın, materyalin boyutu ve şekli de önemli midir? Önemlidir. Eğer materyal ince, kolay aşınabilen ufak materyallerden ulaşıyorsa bu rüzgar için daha iştah kabartıcı bir materyaldir. Devam edelim. Bitki örtüsü. Bakın, aslında rüzgarın aşındırması bir tür erozyondur. Rüzgar erozyonudur. Ve erozyonun en büyük düşmanı kim? Bitkilerdir. Eğer bir yerde bitki varsa bitki kökleriyle toprağa, gövdesi ve yapraklarıyla da rüzgarı tuttuğu için orada toprağın yer değiştirmesini engeller. O zaman Türkiye'de bitkinin olduğu, en çok olduğu bölge hangisi? Karadeniz bölgesi. O zaman rüzgar erozyonu Türkiye'de en az nerede görülecektir? Karadeniz'de görülecektir. Çünkü rüzgarın etkili olmasına bitkiler izin vermemektedir. Peki rüzgar sizce zeminin ıslak olduğu, nemli olduğu bir yeri mi daha çok sever yoksa kuru olduğu bir yeri mi? Tabii ki de kuru olduğu yeri sever değil mi? Oradaki toprakları çok daha kolay yer değiştirebilir. Bu yüzden çöller rüzgar için bulunmaz yerlerdir. Peki toprak şartlarından bahsettik. Arazinin kullanım şekli ise biz insanların ortaya çıkardığı bir durumdur. Biz insanlar arazilerimizi, tarım arazilerimizi bazen boş bırakabiliyor muyuz? Boş bırakıyoruz. Hatta buna ne denir? Nadas denir değil mi? Şimdi tarım arazimizi dinlenmeye bırakmak için, yani nadasa bıraktığımızda arazi o sene boş kalmıyor mu? Peki boş kaldığında dış kuvvetler bu topraklarımızı ne yapıyor? Aşındırıp götürüyor. Peki rüzgarlar da bundan nasibini alıyor mu? Alıyor. Ayrıca biz insanlar eğimli bir yerde arazimiz varsa araziyi eğime paralel sürersek rüzgarın toprağı aşağı taşımasına yardımcı olmuş oluruz. Bu da verimli topraklarımızın gitmesine neden olur ki verim düşer. Ama bunun yerine eğim doğrultusuna paralel değil de eğime dik sürersek o zaman doğal bir taraça sistemi meydana getirmiş olur ve toprağın hareket etmesini engellemiş oluruz.
Kısaca eğer rüzgarın etkili olmasını istemiyorsan toprağının yer değiştirmesine izin vermemelisin. Bunun önüne geçmem gerekiyor diyoruz. Tüm bunlar nerede görülür? Kurak ve yarı kurak yerlerde. Peki Türkiye hangi iklime sahip? Yarı kurak bir iklime sahip. Peki Türkiye'de arkadaşlar bu buzul rüzgar şekilleri en çok nerelerde görülebilir? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde görülebilir. Peki mesela çöl bölgelerinde şurada da gördüğünüz üzere devasa kum fırtınaları gerçekleşebiliyor. Bunun sonucunda da rüzgarlar oradaki kumu, tozu, toprağı alıp binlerce kilometre öteye götürebiliyor arkadaşlar. Bilimsel araştırmalar yapılmış ki çöl toprakları kıtalar aşırı gidebilmektedir. Rüzgar çöl tozlarını atmosferde binlerce kilometre öteye taşıyabilmektedir arkadaşlar. Bakın burada da devasa bir çöl fırtınası izliyorsunuz arkadaşlar. Hatta birkaç sene evvel Ankara'da da buna benzer bir şekil meydana gel- gelmişti. Gördüğünüz üzere toz ne yapıyor? Olduğu gibi her yeri kaplıyor. Güneydoğu'da yaşayanlar bu durumu daha iyi bilirler. Güneydoğu'da Suriye, Irak üzerinden gelen çöl tozları bazen gökyüzünün kızıla boyanmasına neden olur. Ve ardından çamur yağmurlarının görüldüğünü biz görürüz. İşte bu çölün etki alanını genişlettiğini gösterir. Bakın arkadaşlar, bir çöl fırtınası izliyorsunuz. Ne kadar devasa ve ürkütücü değil mi? Evet, devam edelim. Arkadaşlar Türkiye'de rüzgar aşınım ve birikim şekilleri en çok nerede görülür demiştim size? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde görülmektedir. O zaman rüzgarların oluşturduğu şekilleri arayacaksak da bu iki bölgeye gitmemiz gerekmektedir. Peki size tam konum vereyim mi? Rüzgarların tam olarak nerelerde en çok etkili olduğunu söyleyeyim. Yüzeysel olarak ne dedim? İç Anadolu ve Güneydoğu dedim. Ama biraz daha detaya girecek olursak İç Anadolu'da özellikle Tuz Gölü'nün çevresi, Konya, Karapınar bizim ülkemizde rüzgarın en çok etkili olduğu yerler arasındadır. Yine bunun yanı sıra Güneydoğu'nun güneyi yani Suriye ve Irak sınırımız, daha çok Suriye sınırı biliyorsunuz Güneydoğu ve arkadaşlar kıyılardaki kumsallar ile deltalarımızın kenar kesimleri rüzgarların en çok etkili olduğu yerler arasındadır. Bakın şu gördüğünüz arazi Türkiye'de Konya Karapınar çevresi.
Dikkat dikkat! Türkiye'de çölleşme süreci ile en çok karşı karşıya olan bölgemiz, yerimiz, ilimiz Konya Karapınar'dır. Konya Karapınar çölleşmeye doğru gidiyordu. Ancak son dönemlerde, son yıllarda yapılan çalışmalar Konya Karapınar'ı kurtarmaya yönelik güzel adımlar atıldığını göstermektedir. Peki ne tür önlemler alınabilir mesela? Mesela bu bölgeye arkadaşlar kuraklığa karşı dayanıklı, az su ihtiyacı olan bitkiler ekilebilir. Yine oraya çitler çekilerek kumun hareket etmesi engellenebilir. Yüzeye file çekilebilir. Yani rüzgarı engelleyebilecek, rüzgarın gücünü kırabilecek olan her türlü önlem buralar için alınabilir. Peki Konya, İç Anadolu neden rüzgara bu kadar teslim olmuş durumda? Çünkü arkadaşlar bir, volkanlar zamanında söylemiştim. Bizim İç Anadolu bölgemizde, Konya çevresinde, Meke Tuzlası'nın bulunduğu alanda Karadağ, Karacadağ gibi volkanlarımız vardır. Ve buralar volkanik küllerin, tüflerin ve volkanik toprakların yani regosol toprakların olduğu yerlerdir. Yine bunun yanı sıra burası bitki örtüsü bakımından cılız olduğu için, yıllık yağış miktarı az olduğu için bu bölgemizde bitki örtüsü azdır ve rüzgarı engelleyebilecek olan, toprağın yer değiştirmesini engelleyebilecek olan bir örtü bulunmamaktadır. Bizim ülkemizin kıyılarına bakacak olursak özellikle İstanbul çevresinde, İstanbul'un Karadeniz kıyılarında Karasu-Şile arası, İstanbul-Şile ve Sakarya-Karasu arası, İzmir-Çeşme çevresi, Antalya-Alanya arası bizde kıyı kumullarının en çok görüldüğü yerlerdir arkadaşlar. Buraya da dikkat edin. Kıyı kumulları bizim ülkemizde en çok nerelerde görülüyormuş? İstanbul, İzmir, Antalya kıyılarında. Peki bakın size hemen örnek göstereyim. Arkadaşlar şu gördüğünüz Antalya'nın Patara plajı. Plaja dikkat ederseniz rüzgar denizden gelip kıyıdaki kumları alıp karanın içerisine doğru savurmuş. Ve karanın iç kesimleri kıyıdan gelen kumların altında kalmış. Bakın ben rüzgarın kumları böyle hareket ettirmesini bir hastalığa benzetiyorum. Vücudunuzda Allah korusun bir hastalık çıktığını düşünün ve bu hastalığın gittikçe etrafa doğru yayıldığını düşünün. İşte rüzgarın oluşturduğu çöller aslında buralarda oluşturduğu küçük hastalıklardır. Ve gittikçe kumları etrafa doğru yayarak çevresindeki her yeri kumla kaplatarak orayı aslında çöle çevirir. Ve çöller gittikçe etki alanlarını bu şekilde genişletirler. İşte kıyı kumulları da içeriye doğru etki ettiğinde böyle çöle benzer görüntüler ortaya çıkabilmektedir.
Bereket versin, bizim kıyılarımızdaki rüzgarlar çok güçlü değil. Bir de Japonya kıyılarına bakın. Büyük okyanustan gelen çok güçlü rüzgarlar kıyı kumullarını o kadar çok üst üste yığılmıştır ki şurada gördüğünüz kıyı kumulu yaklaşık yüz metre yükseltiye sahiptir. İnsanlar buralarda yamaç paraşütü dahi yapabilmektedirler. O derece yüksek kıyı, kıyı kumulları meydana gelmiştir. Devam edelim. Hani dünyada birçok yerde çöl var. Bizim ülkemizde çöl var mı? Yok. Bizim ülkemizde çölleşme sürecinde olan yerler var. Sizden bunu not etmenizi istiyorum. Yan başlığımız şu olsun. Türkiye'de çölleşme sürecinde olan yerler. Yani eğer iyi bakmazsak çöl olacak olan yerler. Arkadaşlar üç tane yer yazdıracağım. bir. Konya, Karapınar. Bir numaralı yer burasıdır. iki. Kayseri, Develi. Hatırlarsanız ben ovalar konusunu anlatırken volkanik ova demiştim. Volkanik ova ya da Kayseri Develi ve Kayseri Ovası'na örnek göstermiştim. Volkanik kumların çok olmasına bağlı olarak burası da çölleşme tehlikesi yaşamaktadır. Çok kurak bir yer ve üç numaralı yer ise Iğdır, Aralık ilçesi. Arkadaşlar burada da Ağrı Dağı'nın etkisine bağlı olarak volkanik kumlar burada etrafa yayılmıştır. Ayrıca Iğdır'ın çevresine göre çukurda yer alması, çevresi yüksek, orası çukurda. Çukurda yer alması hem daha sıcak olmasına hem de daha kurak olmasına neden olmaktadır. Bu yüzden de burada bildiğiniz İç Anadolu iklimine benzer bir iklim yaşanır. Ve rüzgarlar burada etkili olmaktadır. Türkiye'de çölleşme süreciyle karşı karşıya olan üç yer. Hatta size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Sene bin dokuz yüz seksen doksanlarda Amerikan çöl filmleri var ya, Türkiye'de çekiliyormuş. Üstelik nerede? Manisa'da çekiliyormuş. Ne yapmışlar biliyor musunuz o senelerde? Şurada Manisa'da arkadaşlar, ileride göller konusunda söyleyeceğim. Tam parmağımın ucunda Manisa'da şurada Marmara Gölü var. Marmara Gölü'nün olduğu yerde bir tane çay varmış. Çay akarsu, dere. Kum çayı diye geçiyor. O çayın yolunu değiştirmişler. Başka bir yere akıtmışlar. Çayın yolu değiştirilince o akarsuyun kendisiyle beraber getirdiği kumlar da kuru bir toz olarak yerinde kalmış. Rüzgar da bu kumları bir o tarafa bir bu tarafa yayarak etki alanını genişletmiş ve bugün geçmişte bundan otuz kırk yıl önce Manisa'da çöl oluşmuştur. Hatta kum şirketleri akarsu kumu olduğu için bunu inşaatlarında kullanmak için yarışa girmişler. Bu çölün ismi ne biliyor musunuz? Taysun Çölü.
Taysun ismi nereden gelir? Ege Üniversitesi'nde Profesör Doktor Alaaddin Taysun beyefendi hocamız sağ olsun ne yapmış arkadaşlar? O bölgeye gitmiş. Ve tabii o dönemki e, politika gereği de herhangi bir kum şirketine bu verilmemiş arkadaşlar. Ve orası ağaçlandırılmaya çalışılmış. Bunu yapan kişi Alaaddin Taysun hocamızdır. Gerçekten Allah razı olsun. Bugün Manisa'ya gittiğinizde orada herhangi bir çöl görmeniz mümkün değil arkadaşlar. Orası ormanlık bir alan. Eğer orası kurtulduysa burası da kurtulabilir. Tek yapmamız gereken sahip çıkmamız. Peki devam edelim arkadaşlar. Rüzgarların oluşturduğu aşınım ve birikim şekilleri. Bunlar çok kolay ve kısa konular arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Rüzgar aşınım şekilleri nelerdir? Bunlardan ilki mantar kayalar. Mantar kayayı gösterdiğimde insanlar hemen peri bacasına benzetiyor. Oysa hani mantık benzese de oluşum mekanizması birbirinden biraz farklı. Arkadaşlar bakın, hani peri bacasında da şapka var ya, oradan benzetiyorlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere zeminde hep çakıllar var. Bu neyi gösteriyor? Rüzgarın güçlü estiğini. Peki rüzgar güçlü eserse buradaki toprakların, yamaçların yumuşak olan kısımlarını erken aşındırır. Aşındırmanın temel mantığı. Sert olan kayaları ise geç aşındırır. Bunun sonucunda kayaların alt kısımları oyulur ve üst kısımları bir şapkaya, bir mantar şapkasına, mantara benzer. Bu yüzden bunlara mantar kaya ismi verilmektedir. Tekrar ediyorum. Rüzgarın güçlü estiği yerlerde kayaların alt kısmını aşındırması sonucunda oluşan mantara benzeyen şekillere biz mantar kaya ya da Afrikalıların gördüğünde verdiği isimden yola çıkarak şeytan masası diyoruz buna. Mantar kayanın diğer ismi şeytan masasıdır. Bakın mükemmel bir mantar kaya örneği. Arkadaşlar oldukça da büyük bir mantar kayadır. Nereden biliyoruz? Bakın şurada iki tane insan var. İki insanın, yani insan boyundan hareketle bunun ne kadar büyük olduğunu siz de görebilirsiniz. Zamanla burası gittikçe daha da aşınırsa, daha da incelirse o zaman üst kısım birden çöker ve mantar kaya ortadan kalkar. Gel gelelim Şahittepe'ye. Bu arada mantar kaya bizim ülkemizde görülür. Örnekleri vardır. İç Anadolu'da, Nevşehir çevresinde vardır. Peki Şahit Kaya yani Hakim Tepe, Şahit Tepe ne demektir? Burada da yine aşınımın temel mantığı oynar. Aşınımın temel mantığı nedir? Yumuşak olan topraklar erken aşınır, sert olan kayaçlar geç aşınır. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir ana kaya. Ana kayanın etrafındaki topraklar erkenden aşındırılmış.
Sert olan ana kaya aşınıma karşı dirençli olduğu için yerinde kalmıştır. Etrafını daha da alçaltılınca etrafına göre yüksekte hakim bir şekilde çevreye baktığı için buna Hakim Tepe ya da Şahit Tepe ismi verilmiştir arkadaşlar. Bizim ülkemizde bu kadar devasa bir örnek yok ama küçük örnekleri vardır. Peki tafoni, bak size rüzgar aşınım ve birikim şekillerini anlattığım süre içerisinde kavramında su kelimesini görebileceğiniz tek tanım tafonidir. Yani rüzgarlarda su ifadesini gördüğünüzde tafoni olduğundan şüphelenin arkadaşlar. Peki tafoni nedir? Arkadaşlar yağmur sularının kayalara çarpması sonucunda o kayalarda eriyebilen kısımları eritir ve böyle delikli bir görünüm oluşturur. Sırada devreye rüzgar girer. Rüzgar da kendisiyle beraber taşıdığı kumu, çakılları, tozları getirir ve bu deliklere vurur. Bu deliklere vurması sonucunda, kayalara çarpması sonucunda bu delikler daha da genişler ve daha da derinleşir. Ve neticede delik deşik bir görünüm ortaya çıkar ki arkadaşlar bu bir süngere de benzetilebilir şekil olarak. Hani delikli görünümden dolayı bizim ülkemizde örnekleri vardır. Tafoni rüzgar aşınım şekillerinin en küçüğüdür. Bir kaya üzerinde bile onlarca tafoni örneği görebiliriz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Yağmur suları küçücük aşındırmalarla delikler oluşturuyor. Küçük çukurluklar oluşturuyor. Kum gelip, yani rüzgar gelip kumlarla bunu daha da genişletiyormuş. Bakın ülkemizde Nevşehir Gülşehir'de güzel bir şeytan masası yani mantar kaya örneği ve yine Eskişehir Yazılıkaya'da da güzel tafoni örneklerini görebiliyoruz arkadaşlar. Bizde var örnekleri. Peki yardank. Bak yardank bizde yok. Yardangın anahtar kelimesini söylüyorum size. Size bir soruda yan yana uzanan sırtlar diyorsa orada gidin yardangı işaretleyin. Burada da aslında aşınımın temel mantığı var. Çok güçlü esen rüzgarlar ana kayanın arasındaki ve etrafındaki toprakları, kumları aşındırır götürür. İnce kumlar gittiğinde ana kaya yan yana uzanan sırtlar şeklinde kalır ki bu ana kayanın arasında U profili ortaya çıkar. Arkadaşlar böyle on on beş yirmi metre yükseltiye yüz metre uzunluğa kadar varan şekiller Türkiye'de yok.
Yardank nerede var? Orta Asya'nın çöllerinde var. Karakum, Kızılkum, Taklamakan, Gobi gibi çöllerde var. Türkiye'de çöl var mı? Yok. O zaman Türkiye'de yardank var mı? Yok. Bunu böyle bilin. Arabanın boyundan yardangın ne kadar büyük olduğunu siz düşünün. Devam. Son konumuz hamada yani çöl kaldırımı. Arkadaşlar burada da aşınımın temel mantığı vardır. İnce küçük olan toz topraklar erken aşınır. Daha büyük olan iri kayalar daha geç aşınır. Rüzgarın gücünü, gücünün yettiği toprakları, kumları alıp götürmesi sonucunda geriye sadece kaya blokları kalır ki arazi tamamen taşlarla kaplıdır bu durumda. Böyle araziler kaldırıma benzetildiği için, yani insanın ayağı böyle yerlerde toprağa bile değmediği için buraya çöl kaldırımı yani hamada denir. Türkiye'de çöl var mı? Yok. O zaman Türkiye'de hamada var mı? Yok. Türkiye'de çölleşme sürecinde olan yerler var. Ama çöl yok. İnşallah bunlar da çöl olmazlar. Peki. Şimdi gel gelelim rüzgar birikim şekillerine. Arkadaşlar rüzgar birikim şekilleri çok basit. üç tane kavram var. Hemen bitecek kısa ve basit kavramlar. Nedir? Bunlardan birisi lös. Bak ne demiştim? Akarsuların taşıyıp biriktirdiği malzemeye alüvyon denir. Buzulların taşıyıp biriktirdiği malzemeye moren denir. Bunu rüzgar yaparsa, rüzgarın taşıyıp biriktirdiği malzemeye de ise biz lös diyoruz. Arkadaşlar lös çöl toprağı demektir. Hani şu gördüğünüz sarı kumlar falan var ya, onlara lös denir. Peki rüzgar bu kumları çok rahat bir şekilde oradan buraya, buradan oraya taşıyabiliyor mu? Şekillendirebiliyor mu? Evet. Peki rüzgar yine aynı şekilde bu kumları bir yere toplayıp orada kum tepeleri oluşturabilir mi? Evet. İşte böyle kum tepeleri oluşturursa bu kum tepelerine ne isim verilir? Kumul denir. Bak buradaki kumun adı lös, tepeye dönüşürse adı kumul oluyor. Anlaştık mı? Güzel. Devam edelim. Barkan son başlığımız. Anahtar kelimeyi söylüyorum. Size bir soruda hilal hilal, hilalden bahsederse, verilen şekil hilale benziyorsa, hilali çağrıştıran herhangi bir şey varsa arkadaşlar buna diyeceksiniz ki barkan. Bakın şekil hilale benzemektedir. Yani rüzgarların gelip oluşturduğu hilale benzeyen kum tepeleridir. Basitçe şöyle söyleyeyim. Bakın hani şuna baktığımızda sanki insan zannediyor ki rüzgar buradan öteye doğru gitmiş de buraya çarpıp aşındırmış gibi bir mantık olabilir. Ama hayır. Rüzgarın akış doğrultusu dış yamaçtadır. Rüzgar oradan buraya doğru gelmektedir. Ve gelirken kumları biriktirir. Birden otuz dört dereceye varan bir eğim ile arka taraftan aşağı iner. Neticede rüzgarın gelerek oluşturduğu hilale benzeyen bu kum tepelerine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Barkan diyeceğiz. Lütfen dikkat. Daha güzel örnek göstereyim mi size? Bakın barkan örneği. Rüzgar buradan bu tarafa doğru esmiş ve gördüğünüz üzere şurada çok güzel hilal örneklerini bize oluşturmuştur. Anlaştık mı? Yani rüzgar yolunda giderken kumu biriktiriyor böyle önüne, hilale benziyor şekil, ona barkan deniyor. O zaman hadi bana yardımcı olun arkadaşlar. Bu bir numaralı şekil neye benziyor? Mantar kaya değil mi? Şeytan masası. Peki iki numaralı şekil neye benziyor? Böyle delik deşik olmuş durumda. O da tafoni. İçinde su geçerdi. Dikkat. Peki şuna bakın, bu neye benziyor? Böyle hilale benziyor sanki değil mi? Bakın. O zaman o barkan. Peki dört numaralı şekil kum tepeleri oluşturulmuş. Bak orada ileride. O zaman o kumul. Ve beş numaralı şekle dikkat edin. Hani böyle deniz dalgası gibi kumlar yayılmıştı. Rüzgar onu bir o tarafa bir bu tarafa götürüp getirebiliyordu. Onun adı da löstür. Evet arkadaşlar, biz rüzgarlar konusunda bu şekilde tamamlamış olduk. Ve bu şekilde bu videonun bu dakikası itibariyle dış kuvvetleri bitirdik. Sizinle şu ana kadar olan videolarımızda Türkiye fiziki yeryüzü şekillerine çok güzel bir temel attık. Arkadaşlar, fiziki yeryüzü şekillerini anlatırken sorunun gelebileceği tüm alanlara değinmiş oldum ve ben bu videoları konu konu ayırarak siz dilediğiniz zaman gelip dilediğiniz videoyu izleyip, izleyip istediğiniz konuya ulaşın diye böyle bir yöntem seçtim. Yani bir videoya birkaç konu sıkıştırmaktansa her konuya ayrı bir video çekmeyi daha mantıklı gördüm. Sizden de tek bir dileğim var. Bana destek olmak istiyorsanız, size faydalı olduğumu düşünüyorsanız videoları çevrenizdeki insanlara beni etiketleyerek tavsiye edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İklim diyeceğiz. Çok ana bir konu bizi bekliyor. O zaman iklimde görüşürüz diyorum. İyi, iyi çalışmalar, iyi dersler.